beş yüz bin sosyal konut projesi dolandırıcıların iştahını kabarttı. Başvurular on Kasım'da başlayacak ancak fırsatçılar şimdiden harekete geçti. Uzmanlar ev alma hayali kuranları ön kayıt ve ayrıcalık gibi vaatlerle kandıran siber dolandırıcılara karşı uyardı.
Siteleri taklit ediyorlar, erken başvuru fırsatı yalanıyla kandırıyorlar. Dolandırıcılar yine sahnede.
beş yüz bin sosyal konut açıklandıktan sonra maalesef internet sitelerinde öncelikli başvuru, ayrıcalık imkanı, işte para talep etme gibi, e, insanların karşısına portallar geliyor.
beş yüz bin sosyal konut projesinin henüz yapımı bile başlamadı. Ancak dolandırıcılar durumu şimdiden fırsata çevirdi.
Başvurular on Kasım'da başlıyor zaten. on Kasım'dan önce Çevre Bakanlığı İ B A N ve ödeme yerlerini belirtmeden hiç kimseye ödeme yapmasınlar.
Bir müjde niteliği taşıyan beş yüz bin konut projesinin detayları açıklandı. Vatandaşsa ev sahibi olma hayali kurarken bu durum dolandırıcıların iştahını kabarttı.
Dolandırıcılar başvuruların henüz başlamadığı proje üzerinden tuzağa çekiyor. Sahte siteler oluşturarak ön kayıt vaadiyle kandırıyor.
Bu projelerde öncelik, ayrıcalık ya da erken, e, başvuru gibi hiçbir şey yok. Çevre Bakanlığı'nın, TOKİ'nin sitelerinden takip etsinler.
İşte o dolandırıcılar E-Devlet gibi resmi sitelerin dahi kopyalamasını yapıyor. Vatandaşın bu yöntemle ağlarına çok daha kolay düşmesini sağlıyor. Ama uzmanlar uyarıyor.
Maalesef bu siteler sosyal medyalarda çok fazla. Sosyal medyadaki hiçbir açıklamaya, hiçbir ilana inanmasın vatandaşlarımız.
TOKİ yetkilileri de uyardı. TOKİ'nin sosyal medya ve internet siteleri üzerinden para talebi olmadığı vurgulandı. Başvurularda ön kayıt veya ayrıcalıklı başvuru hakkı gibi uygulamaların bulunmadığına dikkat çekildi.
Çok fazla dolandırıcılık olayları var bu sıralar. Hani bilinçli olmak lazım bu konularda da. Vatandaşın duygularını sömürüyorlar.
Şimdi her şeyin bir gerçek mi değil mi diye düşünme vakti gibi geliyor bana.
Dikkat etmek gerekiyor internette girdiğiniz sitelere, hani her şeye dikkat etmek gerekiyor.
beş yüz bin sosyal konut projesine başvurular on Kasım'da başlayacak. Peki güvenli başvuru nasıl yapılacak?
on Kasım'la on dokuz Aralık arasında resmi başvurular başlayacak. E-Devlet'ten Emlak Konut TOKİ sitesine başvuru yapabilirsiniz.
Uzmanlar başvuru bedeli olan beş bin lirayı internet üzerinden yatırmayın dedi. Belirlenen bankaların şubelerine giderek yatırılmasının en güvenli yol olduğunu söyledi.
En iyisi internete güvenmemek gerekiyor.